Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, Allahu Teala ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Resulüm, sen ve beraberindeki tövbe eden müminlerle birlikte sana emredildiği gibi dosdoğru hareket et. Sakın haddi aşmayın. Zira Allah yaptığınız her şeyi görmektedir. Rabbimiz ayeti kerimede buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. Ömer Nasuhi Bilmen bu ayeti kerimeyi tefsir ederken şöyle buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. Bu mübarek ayetler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Müslüman olma şerefine kavuşan insanlar içindir. Ve doğrulukla ve Allah'ın kanunlarına riayet etmekte mükellef olduklarını bildiriyor. Zalimlere eğilim gösterenlerin azaba uğrayacaklarını ve Allah'ın yardımından mahrum kalacaklarını ihtar etmektedir. Ve beş vakit namaza devam edilmesini ve dini vazifeleri yerine getirme hususunda sabrın mükafatsız kalmayacağını müjdelemektedir. Allahu Teala ayeti kerimede bize muhterem kardeşlerim. Ömer Nasuh Bilmem Gaddesallahu sırrahu şöyle buyurmaktadır devamen. Yani sahip olduğun doğrulukta devam et. İslam dinini çoluk çocuğundan başlayarak yaymaya çalış. Dini hükümleri tebliğ et ve uygulama hususunda da ve bütün muamelelerde doğruluktan ayrılma. Meşru ve makul bir yolu takip et, geri durma. Ve tövbe etmiş iman ederek seninle beraber bulunmuş olanlar da doğruluktan ayrılmasın. Ve haddi aşmayın. Meşru ve normal şeylerden ayrılarak ifrat ve tefrite düşmeyin. Ömer Nasuhi Bilmem devamen şöyle buyurmaktadır. Helal olan şeyleri haram ve bilakis haram olan şeyleri de helal görmek suretiyle ilahi hükümleri Kur'an'ın açıklamalarına muhalefette sakın bulunmayın. Şüphe yok ki yüce yaratıcı yapmakta olduğunuz şeyleri hakkıyla görücüdür. Yani sizin bütün amellerinizi, hareketlerinizi bilicidir. Bunlara göre sizi mükafata veya cezaya çarptıracaktır. Muhterem kardeşlerim, Rabbimiz bir ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor muhterem kardeşlerim. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da istikamet üzere doğru yolda yürüyenler yok mu? İşte onların yanına melekler inip hiç endişe etmeyin, hiç üzülmeyin ve size vaat edilen cennette sevinin derler. Dünya hayatında da ahirette de biz sizin dostunuzuz. Orada sizin canınız çektiği her şey gafur ve rahim olan Allahu Teala, yani affı, merhameti ve ihsanı bol olan Allah tarafından bir ikram olarak sizindir. Ayeti kerimede Rabbimiz buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. Rabbimiz başka bir ayette şöyle buyurmaktadır. Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra da dosdoğru hareket edenler için ne korku ne de endişe vardır. Onlar mahzunda olmayacaklardır. Onlar cennetliktir. Yaptıkları güzel işlere karşılık olarak orada ebedi kalıcılardır. Allahu Teala ayeti kerimede böyle buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. Yani muhterem kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uymadan, onun sünnetine tam ittiba etme, etmeden kimse dünyada huzur, ahirette de huzur aramasın. Sufyan İbni Abdullah radıyallahu anh demiştir ki, ey Allah'ın Resulü, İslam hakkında bana öyle bir söz söyle ki artık senden gayrısına bir şey sormayayım diye sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o soran kişiye şöyle buyurdu. Allah'a iman ettim de sonra da imanın gereği olarak dosdoğru istikamet üzere ol. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, Hud suresinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerde buyurduğu gibi beni Hud suresi yaşlandırdı. Yani bundaki açık mana Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizden endişe duyduğu için buyurmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İşlerinizde orta yolu tutunuz, dost doğru olunuz ve şunu çok iyi biliniz ki hiçbiriniz ameli sayesinde kurtuluşa eremez. Ashab-ı kiram efendilerimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Sen de mi kurtulamazsın ey Allah'ın Resulü, Allah'ın elçisi diye sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe efendilerimize şöyle buyurdu. Allah beni rahmeti ve fazlıyla, keremiyle çepeçevre kuşatmazsa ben dahi kurtulamam diye cevap verdi muhterem kardeşlerim. Ali İmran suresinde ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ey Resulüm de ki ey insanlar, eğer Allah'ı seviyorsanız gelin bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah gafurdur, Allah rahimdir, çok affedicidir, engin merhamet ve ihsan sahibidir. Yüce Mevlamız buyurmaktadır muhterem kardeşlerim. Bazı Müslümanlar hacca gidiyor, iyilik yapıyor, namaz kılıyor, zikir yapıyor. Akşamdan sabaha kadar kendini Allah Allah diye zikir yapıp da ama halen daha benim zikrim, benim ibadetim beni kurtarır deyip de insanlara tepeden de bakıyorsa, bir ucuba karışmışsa, kibir de işine girmişse şeytan bununla oynamıştır sevgili kardeşlerim. Şeytan bu kişiye tokatını yapıştırmıştır. Bu halen daha ibadetlerinden kurtulacağını zannediyor. Allah'ın rızasını gözetmeyip de ibadete verip de insanlara da kötü davranıyorsa şeytan ve nefsi emmare ortak çalışma yaparak bu kişinin ibadetlerinin gözünde büyük gösterip diğer insanlara tepeden baktırıyorsa bu kişinin gidişatı hiç güzel değildir sevgili kardeşlerim. Ucuba girmemek lazım. Muhterem kardeşlerim, bu konunun altını üstünü çizmemiz gerekiyor. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini sürekli okudukça, sürekli dinledikçe İnşallah şeytan bizden alacağını alamaz, imanımızı çalamaz. Muhterem kardeşlerim, bu vesileyle sizleri Allah'a ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.